Hoş geldiniz de ben hanımefendinin de geleceğini bilseydim seni en baştan çağırmazdım buraya. Önüne dön oğlum.
Hanımefendi için fark etmez. Çayım varsa alırım tatlım. Ne oluyor ya?
Sen niye bu herife sürekli tatlım deyip duruyorsun?
Ne oldu, kıskandın mı?
<laughs> Beni hiç alakadar etmez. Çünkü sen zaten it kopuktan hoşlanıyorsun.
<laughs> Yo. Ben kral gibi adamlardan hoşlanıyorum.
İnsanoğlu kaypak. Misal Devran. Ben sizin gibi değilim dedi, dedi. Sonra işine gelince hakmış, hukukmuş, adaletmiş hiç dinlemedi.
Profesöre söyle benim paramı geri versin. Yarın saat 12'ye kadar mühlet.
Bırakın!
Yoksa da babasını ölü bilsin.